Çelik Yumruklar. Tekrar tekrar izlediğim ve izlemekten hiç sıkılmadığım ender filmlerden bir tanesini anlatıyorum size. Aksiyon, dram ve bilim kurgu içeren bu film, küçük, büyük, herkesin heyecanla izleyebileceği bir gösteri. Başrolünde herkesin Wolverine olarak tanıdığı Hugh Jackman'ın oynadığı iki yüz doksan beş milyon dolar hasılat yapan iki bin on bir yapımı Amerikan filmi baba ile küçük oğlunun inanılmaz başarısını anlatıyor. Filmin yönetmenliğini Müzede Bir Gece serisinin de yönetmeni olan Shawn Levy üstleniyor. Senaryosu ise Richard Matheson'un bin dokuz yüz elli altı yılında kaleme aldığı kısa hikayesi Steel'den alınmıştır. Filmin konusu kısaca şöyledir. Yıl iki bin yirmi. Dünyanın iki numaralı boksörüyken kurallardaki değişiklikler nedeniyle her şeyini kaybeden Charlie Kenton para kazanmak için robot dövüşlerine başlıyor. Bu işte çok başarılı olamayınca oğlu Max ile bir robot bulup onu yeniden programlıyorlar. Charlie'nin eğittiği robot kısa sürede oldukça başarı kazanıyor. Ancak robot dövüşleri hala eski zamanlardaki gibidir. Seyirciler de bu işe para yatıranlar da hala aynıdır. Charlie ve oğlunun yarattığı robotun beklenmeyen çıkışı bazılarını rahatsız ediyor tabi. Matheson'un yazdığı soğuk ve ürkütücü sona karşın senarist John Gatins daha sıcak bir gelecek yaratarak hikayenin ortasına da bir baba oğul hikayesi eklemiştir. Boşa zamanımı harcadım diyemeyeceğiniz bir film. Beni dinleyip kanalımıza abone olduğunuz için teşekkür ederiz. Keyifli seyirler.